Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şöyle bir şey fark ettim. Anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben radyasyona yakalanmıştım 6,5 sene önce. Gözüme radyasyon gelmişti. Yani gözüme sağ tarafıma falan. Sağ elim sağ ayağım biraz zayıflamıştı. Öncelerden 3 sene kadar önce ben şöyle bir şey yapıyordum. Kirpiklerimi böyle çektiğimde çekiyorum böyle kirpiğimin faydasını hissediyordum. Koşma hevesim, hareket etme hevesim artıyordu yani. İlk zamanlar böyle hissediyordum. Çünkü gözüme radyasyon geldi. Gözümdeki yani kirpiği böyle çekince biraz fayda hissediyordum. Sonra Allah'a çok şükür kullarım ayetini öğrendim elhamdülillah rabbil alemin. Kullarım ayetini öğrendikten sonra elhamdülillah rabbil alemin artık hep sert yerde yatmaya başladım. Daha az yemek yemeye başladım. Yattığım yer değişti. Yediğim yemek değişti, azaldı. Yaptığım spor arttı. Dualarım arttı. Zihinsel egzersizlerim, fiziksel egzersizlerim, ibadetlerim yani bayağı kullarım Allah'a çok şükür hayatımı değiştirdi elhamdülillah rabbil alemin. Sert yerde yatmaya başladım. 3 ay kadar önce de yani yakın bir zaman önce de Bismillahirrahmanirrahim sert yerde kilimin üzerinde yatıyorum. Üzerimi de kilimle örtüyorum. Yani üzerimde de sert olmaya başladı. Yani yatışım bayağı bir etkilendi. Şimdi ben böyle bir şey fark ettim elhamdülillah rabbil alemin. Şimdi radyasyondan sağ elim biraz zayıflamış da sağ elimi sıkıyorum böyle. Yani böyle sert bir halde tutuyorum. Sağ elim sıkılmış halde başımı böyle eğiyorum. Eğiyorum. Yatarken de ben bunu yapıyorum. Yani yatarken de yapıyorum. Onun için yani hem sert yerde yatıyorum bir de yatarken bu hareketi de düşünüyorum. Elimi sıkmış bir halde yani böyle sert bir halde. Böyle kolum falan hepsini sertleştirmişim. Yatarken ben sertleştirmişim. Böyle başımı çekiyorum aşağıya. Çektikten sonra böyle gözümdeki yani kirpiği çekiyorum. Bayağı bir faydasını hissettim yani elhamdülillah rabbil alemin. Yani bunu anlatmak istiyorum yani. Böyle radyasyon geldiğinde yani böyle sadece çekmek yetmiyor. Elimizi sıkıp böyle elimizi başımıza aşağı indirdiğimizde Allah'ın izniyle elimizden bir güç alıyoruz. Zaten elimizde Allah yazıyor. Elimizle okuduğumuzda Allah'tan yardım alıyoruz. Şimdi işte elimizden yardım alıyoruz elhamdülillah rabbil alemin. Elimizi sıkıp öyle başımızı aşağı eğiyoruz. Eğdikten sonra kirpiğimizi çekiyoruz. Yani ben bunu Allah'ın izniyle fark ettim. Sert yerde bir de yatıyorum. O yerde yatarken ben bunları düşünüyorum. Elhamdülillah rabbil alemin. Yani bayağı faydasını hissettim. Elhamdülillah rabbil alemin. Söylemek istiyorum. Sadakallahu aleyhi Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kul sadaka Allahu fe ettebi'u millete İbrahim hanifen ve ma kana minel müşrikine. Yetti.